Cenaze programı belli oldu. Fatih Ürek bugün son yolculuğuna uğurlanacak. Türk müzik ve e, televizyon dünyasının sevilen ismi olan Fatih Ürek yaklaşık üç aydır devam eden yaşam mücadelesini kaybetti. Fatih Ürek on beş Ekim iki bin yirmi beş tarihinde evinde kahvaltı yaptığı sırada ani bir kalp krizi geçirmesi sonucu hastaneye kaldırılmıştı. İlk müdahale sırasında kalbi yirmi dakika boyunca duran ancak doktorların yoğun çabasıyla hayata döndürülen Ürek, o günden bugüne yoğun bakım ünitesinde entübe olarak tedavi görüyordu. Tedavi süreci doksan iki gün sürdükten sonra Fatih Ürek iki gün önce elli dokuz yaşında hayatını kaybetti. Acı haber sanatın sanat, acı haber sanatçının menajeri Mert Sivil tarafından Siliv tarafından yapılan yazılı açıklamayla duyuruldu. Açıklamada sanatçımız doktorların tüm müdahalelerine rağmen hayata tutunamadı. Kendi özgü ve neşesiyle milyonların kalbinde iz bırakan Fatih Ürek'in e, kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz ifadelerinde yer vermişti. Cenaze günü, cenaze yeri belli oldu. Cenazesi pazar günü, yani bugün e, bir, bir Şubat pazar günü Levent'teki Barbaros Hayrettin Camii'nde ikindi namazına müka-, mütakip kılınacak olan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlanacak. Cenaze törenine sanat camiasından birçok kişi katılacak. Özellikle siyasi ortamlarda da politikacıların da katılacağı belli olan cenaze töreninde en çok dikkat çeken isim de Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan cumartesi günü cenaze yapılacak olan Hayrettin Paşa Camii bizzat kendisi gidip denetlemesi sonucu bu kanıya varılmıştır.